Berber e, sen başlayabilirsin tamam mı? Ben gidiyorum e, bekleyeceğim tıraş olmasın dışarıda bekleyeceğim. Allah. Lan şu kapıyı da kırdık kapıya ne olmuş öyle yamulmuş olmuş mu ne olmuş Allah Allah ya neyse. Efe bana bak evladım bunu yapmak bunu yaptığım için çok üzgünüm ama kan stalesini affetme Efe başı ne evladım sonra kaldır sağ kaldır yukarı aşağı yukarı aşağı. Tamam evladım. <laughs> <laughs> Kapat gözün Efe. Hazır mısın açmaya? Allah Hazretlerim korkuyorum. Açayım baba. 3, 2, 1. Kaldır kafayı. Hadi bakalım. Ben ah, ah, Gel lan buraya? Ne buraya? Sen becerim, <laughs> ah, ağzını zile zile. Ah, bir şey. Bir bakayım. Allahım, ay bu... günah. <laughs> bu ne? Bu Allah ne şey Allah Allahım, <laughs> <laughs>